Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün e, menekşe çiçeğimin saksı değişimini e, bir ay oldu. Evet, gördüğünüz gibi e, eğer izlediyseniz saksı değişimini yapmıştık. Hatta bana yorumlarda e, demiştiniz, saksı değişimi yaptıktan on beş gün ya da bir ay sonra tekrar e, aynı çiçeğin videosunu atar mısınız diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saksı değişimini e, yapmıştım çünkü saksım çok küçüktü. E, çiçeğimin daha çok e, canlanması için, daha çok verim almak için saksısını biraz büyüttüm. Gördüğünüz gibi. E, şöyle söyleyeyim, menekşe çiçeğinin bakımı aslında çok kolay. Bazen de zor olabiliyor ama yapmamız gereken menekşe çiçeği evin içinde, yani e, cam önünde de olabilir ama iç tarafta. Direkt güneşe maruz kalmadan bu şekilde masamın üzerinde duruyor. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Ve su verirken arkadaşlar e, yapraklarına, dallarına, çiçeklerine suyu değdirmeden direkt şöyle dibine ve toprağına temas ettirerek suyunu verebilirsiniz. Ayrıca menekşe çiçeğime de ben e, daha önceki videolarımda aspirinli su verdiğimi çiçeklerime göstermiştim, söylemiştim. Aynı şekilde menekşe çiçeğime de ayda bir kere de olsa aspirinli su veriyorum arkadaşlar. Gerçekten ona vitamin oluyor. E, böyle menekşe çiçeğimin bakımını bu şekilde yapıyorum. E, haftada en az bir üç kere su veriyorum. Yapraklarına, dallarına değdirmiyorum. Aspirinli su veriyorum. Ayda bir kerecik de olsa mutlaka veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde saksı değişiminden sonra çiçeğim e, yine hayatta maşallah. <laughs> Evet, sizlerle de paylaşmak istedim. Sırf bana e, yorumlarda sorduğunuz için, e, çeker misiniz dediğiniz için bu videoyu sizlere hazırladım arkadaşlar. Sizler de menekşe çiçeklerinizi bu anlattığım gibi yaparsanız hiçbir şey olmaz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz aspirinli suyu. Görüşürüz arkadaşlar.